Herkese merhaba, ben Ali Nail. Bugün sizlere çam kozalağı şurubu nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle kozalaklarımızı topladıktan sonra bir kaba katıyoruz ve o kaba su dolduruyoruz. Karıştırdıktan sonra mümkünse bunu eldiven takarak yapın. Çünkü elinize aklar yapışıyor. yirmi dört saat boyunca bekliyoruz. yirmi dört saat boyunca beklememizin sebebi akların yukarı çıkması. Aklar yukarı çıktıktan sonra onları süzeceğiz. Ardından tekrardan yıkayıp yapacak olduğumuz kazana veya tencereye katıyoruz. Bunu yaparken muhakkak eldiven kullanın. Eğer eldiven kullanmazsanız eliniz inan yapış yapış oluyor. Bunu size garantisini verebilirim. Ve ne kadar yıkarsanız yıkayın maalesef çıkmıyor. Ardından yaptığımız tencereye veya ben tencerede yapıyorum, tencere diyeyim. Tencereye suyu dolduruyoruz. Suyun miktarı kozalaklardan bir karış fazla şeklinde ayarlanabilir. Sonrasında altını yakıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra su ısındıkça kozalağın akı yüzeye çıkıyor. Yani su yüzeyine çıkıyor. Buradan da mümkün olduğunca tahta bir kaşıkla, metal veya çelik kullanmamaya özen gösterin. Tahta bir kaşıkla bunu ayrıştırıyoruz, yani dışarıya atıyoruz. Kaynadıktan sonra yapacağımız şey şu: bu kaynattığımız suyu döküyoruz. Neden döküyoruz? Çünkü ak ağzımıza yapışmasın diye. Bak burası önemli nokta. Sonrasında ben keser yardımı ile kozalakları ortadan ikiye ayırdım. Aslında bunu yapmayabilirsiniz veya öncesinde de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Ben şimdi yaptım. Sonra yaptığım şey şu. Bunları farklı bir kaba alarak süzdüm. Burası önemli. Bunu mutlaka yapmanız lazım. Süzdükten sonra içine şeker ilave ediyoruz. Bu şekerin miktarı aslında şu kadar. Ne kadar su varsa, mesela sallıyorum iki litre suya iki litre şeker. Ama ben çok fazla şeker sevmediğimden dolayı, mesela tatlı bile se- pek sevmediğimden dolayı şekerin miktarını çok azalttım. Ardından ekleyeceğim şeyler yine isteğe bağlı olarak, isterseniz yapmayabilirsiniz. Limon, elma gibi şeyler de ekleyebilirsiniz.
Şöyle, ben buna saat dört gibi falan başladım. İkindin. Ve kayna kayna inanın bitmiyor. <laughs> Kaynamıyor. O kadar çok odun yaktım ki odunun tarifi yoktur. O, o yüzden yani şu an gece oldu. Dedim şimdi gece de kaynatmayayım. Şu an saat on buçuk on bir civarı filan. Kozalakları farklı bir kaba alıyorum. Bunun kaynatmasını sabah gerçekleştireceğim. Şu anda kaynama gerçekleşti. Şu anda bunu alacağım. Bu soğudukça daha da çok katılaşacak. Ondan dolayı artık bu miktar yeterli. Çünkü şu anda da saat nereden baksanız üç filan. Ya düşünün artık neredeyse yirmi dört saat boyunca bunu yaptık. Şu an kıvam bu şekilde. Dediğim gibi soğudukça bu kıvam daha da katılaşacak. Çıkan miktar bu kadar. Yani bir litre bile değil aslında. bir litreye yakın. Yani on sekiz litrelik kazandan bir litrelik kozalak şurubu çıktı. Buna da şükür. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.